Evet, Akşener masaya döndü. Yeniden altılı masa halini aldı masa ve şu anda Saadet Partisi'nde toplantı var. Genel merkeze görelim Onur ve heh, e, Saadet Partisi'nin önü kalabalık. Millet bekliyor. E, C H P'liler e, ya da işte altılı masa taraftarları bekliyorlar. E, yapılacak olan açıklamayı bekliyorlar. Şu anda liderler görüşüyor. Akşener de var liderlerin arasında. E, Şimdi konuklarımız Hakan Bayrakçı, Hande Fırat, İsmail Dükel, Zafer Şahin, Özay Şendir. Önce Ankara'da Hande. Hande, ne konuşuyorlar şu anda? Ee, içeride ne konuşuluyor? Yani neyi bekliyorlar açıklama için?
Şu an aslında masada ikinci bir kriz çıktı. Krize geçmeden önce sondan başlayayım. Şu an açıklama imzada. Liderler imzalıyorlar. Bir ara formül bulunduğu söyleniyor. Ee, bu ara formüllü açıklama önemli olacak. Çünkü masadaki ikinci krizin nedenlerini de bize anlatmış olacak.
Peki nedir? Yani bir dakika.
Ee, Temel Bey'in önce bir konuşma yapması bekleniyor.
İkinci krizin, ikinci kriz dediğin nedir?
Ardından da Kemal Bey'in.
Nedir ikinci kriz?
Şöyle, tamam, sondan başlayarak anlatıyorum. Sonraki öncelerini sonra anlatırım istersen. Şimdi Kemal Bey e, bu bulunan formül, yani iki belediye, Büyükşehir Belediye Başkan adayının e, Cumhurbaşkanı yardımcısı yapılması konusundaki bilgiyi e, diğer liderlere sadece kısa bir bilgilendirme olarak yaptı. E, sonrasında da görüşmeden sonra bir uzlaşmaya varıldığını ve peş peşe gireceklerini kimseye söylemedi. Bu nedenle de Deva, Saadet ve Demokrat Parti e, usluba, dayatmaya, usule karşı geldiklerini masada söylediler. E, ve şunu söylediler. Beş partinin genel e, başkanının ya da istemezse Temel Bey'in e, Cumhurbaşkanı yardımcısı olup artı iki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ki Deva, Saadet ve Demokrat Parti'ye göre bu iki isim tamamen Akşener'e çalışacak. Dayatılması hoş ve şık bir davranış değil. Ayrıca Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı vekili olarak birinci başkan yardımcılığını, Cumhurbaşkanı yardımcılığını istediği de ifade ediliyor. Tüm bunlara da karşı çıktı <coughs> Deva, Saadet ve Demokrat Parti.
Yani
Hatırlayacaksınız, bir ara parti e, kurmaylarını toplamak için toplantıdan ayrıldılar. Krizin nedeni de buydu. Kurmaylarıyla bunu konuştular. Sonra toplantıya geri dönüldü. Ancak bu kalabalık ve e, kriz üstüne kriz yaşandığı için bir şekilde Deva, Saadet ve Demokrat Parti'nin ikna edilmesi yoluna gidilmiş olmalı. Ama nasıl gidildiğini şu an itibariyle ancak açıklamadan öğrenebileceğiz. O yüzden ara formül içeren bir açıklama olabileceği belirtiliyor. O yüzden sadece e, adayın açıklanabileceği ifade ediliyor efendim.
Hande şeyi şu Hande şu şu noktayı bir daha söyler misin? Deva, Saadet ve Gültekin Uysal, Demokrat Parti. Bu üçü Neye itiraz ediyorlar?
Evet.
Yani ne ne istiyorlar? Yani ne ne diyorlar? Tam anlayamadım. Yani madde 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 sayalım.
Meral Hanım'ı bir, Ke
Bir.
bir, Kemal Bey'in tam bilgilendirme yapmaması. İki, Meral Akşener'in dayatmada bulunması, bu üslubun yanlış olması. Üç, iki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın tamamen Meral Akşener'e çalışacak olması. Dört, Meral Akşener'in başkan yardımcısı olarak hem de Cumhurbaşkanı vekili olarak e, kabineye girmesi durumunda zaten dengelerin tamamen değişeceğini, e, Kemal Bey'le Meral Hanım'ın son görüşmelerinin sonrasında, yani partiye girmeden önce, Saadet Partisi'ne girmeden önce de usulen bir bilgilendirme yapılmamasına itirazları var. Ve usluba, bu dayatmaya karşı çıktıkları için de
Yani şeyi anlamadım ben. Bir, yani bir bilgilendirmeden kasıt nedir? Yani nasıl, yani Kemal Bey'den nasıl bir be, bilgilendirme istiyorlar? Yani ne demek bu? Kemal Bey ne diyecek? Ne, ne tür bir bilgilendirme?
şimdi eşit ya masadaki herkes Kemal Bey'e göre. Ee, bize böyle böyle bir teklif geldi. Biz bu teklifi değerlendiriyoruz. Şöyle şöyle düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz gibi bir soru sorulmamış. Bu birincisi.
Ha, Kemal yani ve bir dakika, Akşener'in Akşener'in masaya dönüşüyle ilgili e, beşli masada bir görüşme yapılmamış.
Anlattıklarını söylüyorum. İkincisi, biz şimdi
O anlamda mı?
hayır. Evet, çok kısa, sadece bilgilendirme. Meral Akşener'den bir e, teklif geldi. Bu teklif üzerine çalışıyoruz dışında e, teklifin ayrıntıları ya da işte düşünceleri, yani Ali Babacan'a siz ne düşünüyorsunuz diye sorulmamış. Bunu söyleyeyim. Sonra bugün görüşmeler olduktan sonra da Kemal Bey'den telefon beklemelerine rağmen o telefon da gitmemiş. Yani biz Meral Hanım'la şunu konuştuk, bunu konuştuk, şöyle olacak, böyle olacak. Ee, siz ne dersiniz, masaya geliyor diye de bir telefon gitmemiş.
E, şu anda e, şu anda bir açıklama geliyormuş, yapılıyormuş, yapılacakmış.
Bir, buna bozuklar.
E, belli ki açıklama yapıldığına göre kriz aşıldı.
Yapılacak.
Çünkü İsmail Dükel'deki bilgi de şöyle: Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, konuşması bitsin diye bekleniyor.
Evet, evet.
Bir, bir söyler misiniz o bilgiyi?
Yani içeride zaten e, Hande de söyledi, e, e, açıklama tamam, imzada sadece biraz ötelenmesinin nedeni,
Ama orada bir şey söyledim, pardon, pardon, imzaya açıldı dedim zaten.
evet ya e, işte aşağı yukarı bilgiler örtüşüyor.
Ben zaten söyledim, imzaya açıldı ve bir ara formül olacak dedim.
Ha, bir ara formül bulundu. Kriz, o zaman bu ikinci kriz de aşıldı mı diyebilir miyiz?
Evet.
Aşıldı diyebilir miyiz?
Şu an şu an için bendeki bilgi şu. E, imzayı açıldı, bir ara formül bulundu. Önce Temel Bey konuşacak, sonra da Kemal Bey konuşacak. Bendeki bilgi şu an için bu.
Ha tamam. O zaman aynı şeyi söylüyor.
Evet, aynı şeyi söylüyoruz Hande.
E peki o zaman bir e, şeyin yaklaş ya, e,
Yani kriz konusu hariç, ben e, kriz demedim. E, Hande'nin özel bilgisi o.
Onur, görüntünün yaklaşma şansı var mı? Ha, yani şey yapılacak değil mi? Şimdi Saadet Partisi'nin önünde e, o zaman Hande'nin verdiği bilgiye göre önce Temel Bey bir konuşma yapacak. E, sonra da Kemal Kılıçdaroğlu. Belki o, bu, bu açıklamalarında nasıl bir formül ürettiklerini net bir şekilde ortaya koyacaklar. Yani bir dakika önce oraya bir kürsü geldi. O yüzden konuşma yapılmasını bekliyoruz. Yani Hande, şöyle diyebilir miyiz? Ee, yapacakları açıklamada e, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı makamının nasıl doldurulacağına bir formül bulmuş olmalılar.
Efendim?
Yani onu mu beklemeliyiz? Ne tür bir açıklama bekliyoruz Hande?
Ben şöyle bekliyorum. Temel Bey ve Kemal Bey konuşacağına göre Temel Bey yazılı açıklamayı okuyup e, adayı ilan edecektir muhtemelen. E, aday da çıkıp konuşacaktır. Aday da Kemal Bey olduğuna göre Kemal Bey bir konuşma yapacaktır. Ama bu e, beş artı iki formülünün ya da birinci Cumhurbaşkanı yardımcısını ya da Cumhurbaşkanı vekilini şu an itibariyle Deva, Saadet ve Demokrat Parti kabul etti mi bu soru işareti. Ama bana söylenen bir ara formül dendiğine göre belki de e, işleyiş, mekanizma bir sonraki toplantıda ele alınacaktır. Çok yakın zamanda bir toplantı daha yapılacaktır ve o toplantıda ele alınacaktır. Çünkü şunu unutmayalım.
O zaman yani şimdi bir ara fo şimdi bir ara formülle durumu e, toparlayan bir yaklaşım sergileyecekler.
Bu kadar kalabalığın
Ama sonra oturup bunu detaylı bir şekilde tartışıp bir ana formüle bağlayacaklar denilebilir mi?
denilebilir. Şu anki bilgi öyle. E, çünkü bu kalabalığın ortasında e, ne Meral Akşener masayı terk edebilirdi, ne Deva, Saadet, Demokrat Parti liderleri masayı terk edebilirdi. Yani bu saatten sonra artık bu kalabalık burada toplanmış. C H P'de ayrı bir kalabalık toplanmış. Acayip bir görüntü oluşurdu. Dolayısıyla e, tüm bu krize, ben kriz diyorum, niye kriz diyorum? Çünkü hani Akşener birinci krizdi. Akşener'in talepleri, uslubu e, Deva, Saadet, Demokrat Partisi açısından ikinci kriz oldu. Bu kadar uzamasının nedeni de zaten Deva, Saadet ve Demokrat Parti'nin Akşener'e olan itirazları, bunu net bir şekilde söyleyeyim. Akşener'in taleplerine olan itirazları. Dolayısıyla şu kalabalığın ortasından herhalde kim e, itiraz ederek masadan kalksa doğrudan ben kalkıyorum masadan dese yuhlanarak çıkar, bu net.
Tabii.
Ama geldiğimiz noktada baktığımızda bir nevi Bir nevi zoraki evlilik gibi bir durum söz konusu şu an.
Yani böyle bir atmosferde e, anlaşmazlık e, sonucuyla çıkmalarına e, sıfır ihtimal vermek lazım. Katılıyorum sana. Yani buradan bir anlaşma çıkacaktır mutlaka. E, anlaşmanın belki tam olarak ayrıntılarında, detaylarında anlaşamamış olabilirler. Onu da önümüzdeki günlerde bir e, şeye bağlayacaklar, bir formüle bağlayacaklar herhalde.
Evet.
Artık bu saatten sonra da yeniden yeni krizler doğarsa zaten olacak şey değil. Yani muhalif seçmen buna çok kötü tepki verir. Zaten ilk krize verilen tepki ortada. Değil mi İsmail Bey?
Evet doğru, yani orada artık o masadan kim kalkarsa hakikaten oradan yuhlanarak çıkar, olmaz.
Evet. Yani o
Anladığım kadarıyla da e, sorun esastan değil, hani usulden bir itiraz olmuş. Yani biraz daha hani üsluplu, biraz daha dikkatli bir, özenli bir e, trafik yönetilseydi gibi bir e, problem var burada. E, o da ne kadar problemdir tartışılır.
hani o üç liderin itirazı biraz usule yönelik bir itiraz.
Evet, yani itirazları. Evet, usule yönelik, yani esastan bir e, itiraz e, yok ortada.
Evet. Yani yani şu anda Hande adayın açıklanmama diye bir ihtimali yok değil mi? Yani
Esasdan başkan yardımcılığına yok, yok ama esasdan da var, esasdan da sorun var. Yani dayatma e, konusuna ve e, iki başkan yardımcısının, iki büyükşehir belediye başkan yardımcısının da eklenmesine Demokrat Parti, e, Saadet ve Deva'dan itiraz var. Onu söyleyeyim.
ama iki büyük iki büyük şehir iki büyük şehir ama ama Hande iki büyükşehir belediye başkanı Cumhurbaşkan yardımcısı adayı olarak gösterilmezse Akşener masaya oturmuyor ki o zaman.
Esastan da var yani. Ama tabii ki dediğim gibi bu kalabalığın, bu kalabalığın
Yani o, o krizi daha da derinleştirir. Yani eğer üç lider böyle bir itirazla bulunuyorlarsa, bulundularsa o zaman e, Akşener'in masaya gelmesinden de memnun değiller onlar o zaman. Öyle bir şey çıkıyor, sonuç çıkıyor.
Bu itirazın matematik tanımını yapabilir miyim bir cümleyle?
kullandığı üsluptan, dayatmadan, hepsinden memnuniyetsizler. Bunu açıkça söyleyebilirim.
Bu itirazın matematik tanımı şu.
Bu üç liderin
Evet, evet. Yüzde bir, yüzde kırka ve iki büyük şehire itiraz ediyor. Tekrar ediyorum. C H P ve İYİ Parti bir konuda karar vermiş, uzlaşmış. Yani toplamları ister otuz beş deyin, ister kırk deyin yüzde. Yüzde bir, yüzde kırka itiraz ediyor bir durum. Yani artık muhalif seçmenin sabrını taşırırlar yani.
yok o, evet o.
Ama ilk kez olmadı ki. İstanbul Sözleşmesi'nde de aynı şey oldu. Koyamadılar ortak metne.
Saadet Partisi veto ettiği için.
Ama aynı şey değil. Belki orada taviz verebilir
Aynı şey değil, çok farklı.
Nesi farklı?
de bu
Çok farklı.
Ya
Hayır, içerik
Ya
şu an,
açısından
bu başka bir şey.
hayır dün dinledim sizi, haklısınız da Özay Bey.
yüzde birin yüzde kırka ta yüzde kırka tahakküm, yani nesi farklı anlamadım söylediğinizi. Biraz açar mısınız?
Neyse konumuz o değil zaten. İstanbul Sözleşmesi'ni mi tartışacağız?
Yok, konumuz tam olarak şimdi çok farklı dediniz.
Yok hayır değil. Hiç alakası yok.
Bir açar mısınız nesi farklı?
Hayır hayır hayır. Hiç alakası yok. O konuya girmenin de bir mantığı yok zaten. Konumuz burada. Burada yüzde bir kırk, şurada itirazım var benim.
Beyefendi,
Orada herkes eşit bir biçimde temsil ediliyor.
beyefendi o zaman şöyle
Usulden bir itiraz olursa e yani bunu da anlayışla karşılar zaten masanın e, diğer parçaları.
bir şunda bir anlaşırsak çok daha rahat ederiz ilerleyen saatlerde. Demokrasi çoğunluğun azınlığa tahakkümü değildir. Ama azınlığın da çoğunluğa tahakkümü değildir. Bu bir kere oldu. Bir daha olacak mı olmayacak mı bunu konuşuyoruz aslında, değil mi?
Valla e,
o şeyde bir örnek diyorsunuz.
E tabii ki. Tabii ki.
Hayır, pozisyon biraz farklı, onu demek.
yok ya bu pozisyonlar çok farklı. İkisi çok farklı şeyler. Yapmayın böyle yani işi oraya getirip de ayrı buradan bir polemik üretmenin bir e, kazancı yok hiçbirimize.
Ben polemik üretmiyorum. Ben sadece size çok net bir şey söylüyorum.
Bakın konu konu şurada çok başka. Burada konu çok başka.
Bakın, ikisinde de bir ufak partiler büyük ve çoğunluk partisinin aldığı inisiyatifi engelliyor. Fark nerede onu anlayamadığım için soruyorum ısrarla.
E, anlayamadığınızı anlıyorum zaten. Orada bir sor- sorun yok. Yani ben ben de sizi anlayamıyorum.
Belki siz anlatamıyorsunuz.
Bu tarafta başka bir şey konuşuluyor. Öbür tarafta çok başka bir şey. Buradaki sorun e, altılı masanın aylarca uğraşıp buraya getirdiği ve daha sonra da bir krizle bozulma noktasına gitmesi. Bu bir rejim sorunu. Muhalefet bunu böyle tanımlıyor zaten. Ama öbürü başka bir şey. O bunun yanında, o bunun yerinde başka bir şey.
Hakan Bey yüzde birin yüzde kırka dedi ya, ben aynı o örneği söylüyorum ama ben anlatamadım herhalde.
Tamam mı?
Hayır, orada haklısınız da. Şimdi millet kapıya birikmiş. Artık hı hı. deadline'dalar. Hani bir daha aynı şey olursa seçmenin sabrı taşar anlamında söyledim yani. Yoksa vaktiyle yaşandı o, doğru.
Ee, onu söylüyorum
Doğru,
Evet.
zaten ben de.
masanın eşit olduğunu da doğru ama masanın eşit olduğunu da unutmayın, Kemal Kılıçdaroğlu söyledi. Yani oy oranlarına bakılmaksızın liderlerin eşit olduğunu söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu.
Ama masa eşit olsaydı Hande Hanım, Meral Akşener'in itirazına da itibar edilirdi. Masa eşit filan değil. Akşener'in itirazı masadan çıkarıldı. Yani her itiraz edenin itirazı kabul edilmiyor.
Ama masada şöyle diyor, beşe bir, beşe bir de diyor masada. Yani bu tabii Kemal Bey'in e, yaklaşım tarzı. Masada herkesin oy oranına göre söz hakkı olacağını söylemedi ki. İYİ Parti de başından beri buna itiraz etti.
Bu canlı mı? Ha, çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Kemal Bey masada oy oranlarına rağmen herkes eşittir dedi.
Me- Melike beni duyuyor mu peki Melike?